Grace and Wisdom. Life's struggles, loss, and unexpected turns are not punishments but opportunities for deeper understanding and personal transformation. Instead of asking, why me, we can ask, what can I learn from this? Let's embrace the impermanence of life and find peace in knowing that everything is unfolding as it should. Turkish Translation. Buddha bir zamanlar şöyle demiştir: Hiçbir şey tamamen tek başına var olmaz, her şey birbiriyle bağlantılıdır. Hayatta zor bir anla karşılaştığınızda hiç neden benim başıma geliyor diye düşündünüz mü? Bazen işler planladığımız gibi gitmez, işimizi kaybederiz, bir ilişki sona erer ya da hayat beklenmedik bir yöne sapar. Böyle anlarda kendimizi kötü şansın ya da kaderin kurbanı gibi hissetmek kolaydır. Peki ya size her şeyin bir sebebi olduğunu söylesem? Rastgele değil ama karma, geçicilik ve bağlılık yasalarının derin işleyişi nedeniyle. Bugünkü videoda Budist öğretilerden yola çıkarak, hayatın zorluklarının rastgele talihsizlikler değil, büyüme ve aydınlanma yolculuğumuzun bir parçası olduğunu keşfedeceğiz. Budizme göre hiçbir şey tesadüfen gerçekleşmez, her şey karmanın, yani sebep-sonuç yasasının bir sonucudur. Geçmişte yaptığımız eylemler, düşünceler ve niyetler bugünkü hayatımızı şekillendirir, tıpkı şu anki seçimlerimizin geleceğimizi belirlemesi gibi. Bu gerçeği anlatan ünlü bir Budist hikaye vardır, bir keşiş ve kırık bir çay fincanı. Bir gün genç bir keşiş, hocasına öfkeyle yaklaşarak şöyle der: Üstad, hayat çok adaletsiz görünüyor. İyi insanların başına kötü şeyler geliyor ama bazen en kötü insanlar her şeye sahip gibi görünüyor. Üstad gülümsedi ve ona narin bir porselen çay fincanı uzattı. Bu fincanı beğendin mi, diye sordu. Genç keşiş hayranlıkla baktı ve evet üstad, çok güzel yapılmış, diye yanıtladı. Bunun üzerine üstad fincanı nazikçe elinden bıraktı ve fincan yere düşerek parçalandı. Genç keşiş şok içinde bağırdı. Bunu neden yaptınız? Üstad sakince cevap verdi. Bu fincanı bütünken de seviyordum, şimdi kırıldığında da seviyorum. Çünkü onu elime aldığım an, bir gün kırılacağını biliyordum. Hayatta hiçbir şey kalıcı değildir. Bunu anladığımızda, olanlara direnmeyiz, onları bilgelikle ve zarafetle kabul ederiz. Hayattaki mücadeleler, kayıplar ve beklenmedik olaylar bir ceza değil, daha derin bir anlayış ve kişisel dönüşüm için fırsatlardır. Neden ben, diye sormak yerine, bundan ne öğrenebilirim, diye sorabiliriz. Hayatın geçiciliğini kabul edelim ve her şeyin olması gerektiği gibi geliştiğini bilerek huzur bulalım. Bitmediği, umduğumuz fırsatların kaçıp gittiği anlar. O anlarda kayıp gibi görünen şeyler, aslında bizi daha iyi bir yola yönlendiren gizli nimetler olabilir.
Turkish Translation. Huzur. Öğrenmemiz gereken en büyük derslerden biri şu, genellikle acı çekeriz çünkü hayatı kontrol etmek isteriz. Ama hayat kendi akışında ilerler. Her şeyin bir sebebi vardır, ceza olarak değil, eylemlerimizin doğal bir sonucu ve her şeyin geçici olmasının bir gereği olarak. Budizm bize her şeyin geçici olduğunu öğretir. Hiçbir şey sonsuza dek aynı kalmaz. Düşünün, mevsimler değişir, nehirler sürekli akar ve en güçlü dağlar bile zamanla aşınır. Aynı şekilde, mücadelelerimiz de geçicidir. Bugün acı verici görünen şey, bir gün bilgelik kaynağı olabilir. Buddha bir keresinde öğrencilerine şöyle demiştir. Bir fırtına nasıl gelip geçerse, acı da öyledir. Hiçbir şeye sıkı sıkıya tutunmayın, çünkü tutunma ıstırap doğurur. Değişime direndiğimizde, acı çekeriz. Ama geçiciliği kucakladığımızda, huzuru buluruz. Her zorluk, hayatın engin okyanusundaki gelip geçen bir dalgadan ibarettir. Pek çok insan, eğer hayat adil olsaydı asla acı çekmeyeceklerini düşünür. Oysa Budizm'de acı bir ceza değil, bir öğretmendir. Bununla ilgili eski bir zen hikayesi vardır. Bir keşiş, ustasına sorar. Üstad, neden zorluklarla karşılaşıyoruz? Üstad, bir parça kömür ve bir elmasa işaret ederek şöyle der. Her ikisi de aynı kaynaktan gelir. Ama sadece elmas, baskı ve zorluklarla şekillendirilmiştir. Zorluklar bizi olgunlaştırır, tıpkı altının ateşte saflaşması gibi. Eğer hayatımızda hiç sıkıntı olmasaydı, sabrı, dayanıklılığı ve anlayışı geliştiremezdik. Bazen bir olayın neden gerçekleştiğini çok sonra anlarız. Bunu anlatan güzel bir hikaye vardır. Bir yolcu çölde kaybolur. Bitkin ve susuz bir halde küçük bir ağacın altına sığınır. Hayal kırıklığı içinde kendi kendine sorar. Neden yolumu kaybettim? Fakat bilmediği bir şey vardır, hemen ileride, bir tepenin arkasında korkunç bir kum fırtınası kopmaktadır. Eğer yürümeye devam etseydi, o fırtınanın ortasında kalacaktı. Onun için gecikme gibi görünen şey, aslında onu koruyan bir lütuftu. Hayat da böyle işler. Kaçırdığımız bir iş fırsatı, sona eren bir ilişki. O anlarda bize kayıp gibi görünen şeyler, aslında bizi daha iyi bir yöne yönlendiren gizli bir nimettir. O anlarda kaçırdığımız fırsatlar, sona eren ilişkiler ya da kapanan kapılar bize acı verebilir. Ancak zamanla fark ederiz ki, aslında bunlar bizi çok daha büyük ve güzel şeylere yönlendirmiştir.
Budha'nın dediği gibi, yanlış kapılar kapandığında doğru olanlar açılır. Acının en büyük kaynaklarından biri, her şeyi kontrol etmeye çalışmaktır. Olayları zorlamaya, değişime direnmeye ve geçmişe tutunmaya çalışırız. Ancak gerçek bilgelik, hayatın akışına güvenmekte yatar. Eski bir zen atasözü şöyle der: Bırak gitsin, yoksa sürüklenirsin. Bir şeye sıkı sıkıya tutunmayı bıraktığımızda ve hayatın doğal akışına teslim olduğumuzda, iç huzuru buluruz. Her zaman büyük resmi göremeyebiliriz, ancak sabır geliştirdiğimizde hayatın anlamı yavaş yavaş açığa çıkar. Bu yüzden bir sonraki zorlukla karşılaştığınızda durun ve düşünün. Bu an bana sabrımı öğretiyor. Bu zorluk beni daha iyi bir yöne mi yönlendiriyor? Buna da geçici olduğunu bilerek güvenebilir miyim? Hayat bir yolculuktur ve her olay, ister iyi ister kötü olsun, bir amaca sahiptir. Direnmek yerine geçiciliğin, karmanın ve büyümenin bilgeliğini kucaklayın. Her şey bir sebep için olur ve o sebep sizi bilgelik, huzur ve aydınlanmaya yönlendirmektir. Eğer bu mesaj sizinle rezonansa girdiyse, netlik ve amaç dolu bir yaşam sürmenize yardımcı olacak daha fazla Budist bilgeliği için kanala abone olun. Ve unutmayın, şu anda yaşadığınız her şey, sizi tam da olmanız gereken yere götürüyor.